Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. American Truck Simulator'dayız arkadaşlar. Gerçek hayat serimizin e, on yedinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Ya da on sekiz bilmiyorum yani e, arkadaşlar. Evet. E, bugün ne taşıyacağız e, arkadaşlar? Et taşıyacağız. Milan. Ve e, Phoenix'e gideceğiz arkadaşlar. E, bu arada da Kurban Bayramınız mübarek olsun. Allah şeker e, tadında huzurlu, sağlıklı, mutlu bir bayram geçirmenizi nasip eylesin arkadaşlar. Bu videoyu önceden stok çekiyorum. E, bayramın hangi güne denk gelir bilmiyorum. E, önceden yüklemesini yapacağım. O gün seyredersiniz arkadaşlar. E, dedikten sonra yüz seksen yedi millik bir yolumuz var. üç saat otuz sekiz dakika. Kazasız belasız gidelim. Tekerimize taş değmesin diyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Burada, e, bu arada da yeni gelen tüm abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. İnşallah sizlerle daha da büyüyeceğiz. Güzel yerlere gelmiş olacağız. Kontağımızı açalım. Tırımızı çalıştıralım. Şu kornamız. Tek kornamız varmış. Bismillah diyelim. Yavaştan çıkalım şirketten. Haydi bakalım, seferimiz hayırlı uğurlu olsun. Gelen giden var mı diye bir o tarafa bakalım. O tarafta kimse yok. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta da kimse yok. Devam edelim. Tam da taşıyacağımız ürün bayağı güzel oldu ya. Başta e, gerçek hayat serimizin e, seri numarasını karıştırmış olabilirim arkadaşlar ama video başına yazarken zaten düzeltirim. Haydi bakalım, seferimiz hayırlı olsun. Şuradan dönüşümüzü bir yapalım hemen.
Evet, umarım iyisiniz arkadaşlar. Keyifleriniz yerindedir. Bol bol sağlığınıza dikkat ediniz. Vallahi yaz geldi. Malum havalar da sıcak. İçeriklerimize A T S bir elli dörtten de devam ediyoruz. Şimdi Euro Truck Simulator'e, e, bir elli beş beta geldi. Experiential beta, ama A T S'ye beta yayınlamadılar. A T S beta gelmedi. Bilmiyorum, daha sonra mı yayınlayacaklar ya da direkt tam sürüme geçirmezler herhalde. Direkt bir elli beşe atar mıyız? Ama daha önce al-, olmuştu mesela Euro Truck Simulator ikide e, buçuk getirdiler mesela. Ondan sonra direkt de tam sürüme geçirdiler. Evet, et taşıyoruz. Vallahi tam da anlamlı oldu. <laughs> Kurban Bayramı ya. Şöyle Amerika'dan ışınlansaydık Türkiye topraklarına falan da et getirseydik iyi olurdu da. Eyvah eyvah, bariyer çarptık. Karavancı ey yavrum benim. Tatile gidiyor. Bayram tatili desem de Amerika'da bayram var mı? <laughs> Gerçi onların Paskalya bayramı var. Evet, canlı yayınlarımıza, e, E T S ikiden ya da A T S'den de arkadaşlar. Canlı yayınlarımıza E T S iki ve A T S'den bayramdan sonra devam ederiz arkadaşlar.
Eyvah eyvah eyvah, bariyerleri çarptık. Evet, makçı e, dayıyla şey yapacaktık. Toz kafa kafaya toslayacaktık yani. Virajı alamadık. Kaldık burada ya. Pardon dayı. Şuradan devam edelim. Eyvah eyvah, vallahi bariyerleri indirdik. Habire bariyerleri indiriyoruz arkadaş. Yok böyle bir olay. Evet, burada yollar biraz çizgi değişik, bozuk gibi sanki. Evet, kaç dakikamız kaldı? bir yüz beş mil. Bakar mısınız bak. Yola bak, tepeye çıkıyoruz buradan. Döneceğiz şimdi bak. Dönüş yapacağız.
Sanırım yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar, gerçek hayat serimizin yirmi yedinci bölümü Milan olması lazım. Şimdi aklıma geldi. En son yirmi altıyı paylaşmıştık. Bu yirmi yedinci olacak. Gene de video başında zaten, e, yazacağım için, e, arkadaşlar. Yani, e, videonun başında karıştırdım. E, ama şimdi aklıma geldi. Eyvah eyvah. Bariyerler bariyerler. Evet, devam edelim. Evet, Polix yoluna geri döndük arkadaşlar. Devam ediyoruz. yetmiş sekiz mil kalmış. Bir şey kalmamış ya. Et taşıyoruz abi, et. Bak arkasına yapıştı. Kamyonun arkasına. Kamyon diyorum yani, tırın arkasına yapıştı yapay zeka.
Evet, bastık gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet, gidiyoruz. Haydi bakalım. Varıyoruz. otuz dört mil kalmış. Bir şey kalmadı ya. Phoenix'e varacağız şimdi. Etleri şirkete teslim edelim. Tosladık. Haydi bakalım, tosladık.
Evet. Teslimat noktasını gördüm arkadaşlar. Kaçın kaçın yapay zekalar, biz geliyoruz. bir mil altı dakika kaldı, bir şey kalmadı. Evet, ilk kazamızı da yaptık, otobüse çarptık. Evet, şirkete geldik. Şirket burası. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım şirkete de girelim. Teslimat işi için meşgul olmak için Enter tuşuna basalım. Evet, yük indirim alanına doğru gidelim. Orada seferimizi sonlandıralım.
Kontağımızı kapatalım. İmdat frenimizi salalım. Şöyle dışarıya bir çıkalım araç içinden. Evet arkadaşlar, bir oyun videosundan sonuna geldik. Bugün American Truck Simulator'da gerçek hayat serimizin yirmi yedinci bölümüyle karşınızda olduk ve et taşıdık arkadaşlar. Ee, umarım sizler de videoyu izlediğinizde beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Videomuz bayramın hangi güne denk gelir bilmiyorum. Önceden yüklemesini yapacağım. Zaten bunu stok video olarak çektim arkadaşlar. O gün izlersiniz arkadaşlar. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun. Allah şeker tadında huzurlu, sağlıklı, mutlu bir bayram geçirmenizi nasip eylesin diyorum. Tekrardan iyi bayramlar diyorum sizlere arkadaşlar. Dedikten sonra son noktaya koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşunca kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalın arkadaşlar.